Ah, bu kitabı okuyunca o pislik hizmetçiyi unutuyorum. Ah, çok güzel ya. Ah.
Yemek hazır, gel.
Keşke de hazır olmasaymış. Pislik şey. Tamam, ben yedim. Akşam yemeğimi ben yedim. Gayet de güzel olmuş. Neyse, ben şimdi birazcık televizyon seyredeceğim. Aha, haberlere bakayım. Ne? Okullar mı açıldı? Çok mutluyum. Neyse, kapatayım ben. Keşke annem babam da şimdi geri gelse ya. Annem babamın da işi çok. Ne? Ah, hay Allah. Ben şu saunada keyif yapayım ah. Ah, şurada kitabımı okuyayım. Hey, sen orada ne yaptın sanıyorsun?
Hiç saçma yaptım.
Sen salak mısın? Çimler biçilir mi?
Biçilir biçilir.
İyi de bu bir ev, görmüyor musun? Ev biçilir mi? Sen salak mısın? Salak ya bu hizmetçi. Senin kafanda var ha. Ben üst kata çıkıyorum.
Tamam.
Şu kasayı da gidip kilitleyeyim. Kesin oradan bir şeyler alacak. Anahtarı çok gizli olacak. Pıç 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 pıç. Kilitledim. Artık görür o gününü. Kasadan para almayı pasa ne be? Kasadan para çalmayı görür o şimdi gününü.
Hı hı, evet. Ne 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 ne. Tamam.
Ne diyorsun ya sen ne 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 ne? Sen salaksın ya. Of, şu bilgisayarımdan birazcık oyun oynayayım. Ne yapıyorsun sen orada?
Hiçbir şey canım.
Öf. Kapatacağım ya ben şu bilgisayarı. Gerçekten garajda ne işin olabilir ki senin? Uf, salak ya bu. Neyse, ben uyuyayım. Ve bu yüzden de dişimi falan fırçalayacağım. Tuvaletimi yapayım şöyle. Dişimi fırçalayayım şurada. Hey, sen ne yaptın sanıyorsun?
Şey, bana yapacağım. Çok kirlenmişim.
Hey, sen ne yaptın sanıyorsun gerçekten? Bana bak. Ben şu an tuvaletteyim. Of, neyse, bitti işim.
Git banyo yapıyorsan yap.
Tamam tamam, üstümü çıkartayım. Böyle yapılmaz herhalde.
Sen şimdi görürsün gününü. Al sen yap yap yap. Yap sen banyonu yap.
Ay çıkartamıyorum be. Çıkarttım üstümü.
Ah.
Tamam tamam yapıyorum. Uhu, kimseler yok öyle kasayı aç.
Şu pislik.
Ay, ay.
Hey sen ne yapıyorsun orada?
Banyomu yapamadım. Üstümü bir çıkartamadım.
Of öyle yap. Bir şey olmaz, ben bile öyle yapıyorum.
Uf.
Salak şey. Kasadan para çalacaktın sen değil mi? Ben senin huyunu biliyorum. Kasadan para çalacaktın sen.
Uf, ben yapamıyorum be.
Al sen orada kal kal sen banyoda banyonu yapmaya çalış. Ben şunun odasına gideyim de. Şunu uyku... Ay çok kötü yapacağım. Suyuna ilaç kattım. Ha şimdi sen görürsün gününü.
Uf ya, ben yapamıyorum. Neyse.
Aa, ben sana su getirmiştim odanda.
Yok yok. Ben istemem, banyo yapmayacağım geri.
Hayır ya, ben sana banyo yap demiyorum. Su iç diyorum. Su getirmiştim sana.
Yok yok yok. Ben susamadım.
Of iyi tamam.
Tamam mı?
Ay şöyle saçımı da tarayayım.
Of ya.
Çok güzel zaten saçlarım.
Neyse. Süpüreyim ya.
Süpürsün oraları. Sen bir hizmetçi gerizekalısın. Şurada of senin yüzünden hasta oluyorum. Of şurada kitap okuyayım. Bu kitap gerçekten çok güzel.
Of ya. Ben de bari birazcık kitap okuyayım. Ay kitabım nerede ya? Kitabımı bulamadım. Ha, tamam. Of aşağıda okuyorum ben.
Aşağı mı? Bence üst katta oku.
Tamam. Of.
Ay aşağı ineyim en iyisi bende. Ay, o hizmetçiyi var ya bir daha hayatımda görmek istemiyorum.
Ya.
Ne kötü bir şey ya o. Kovdurtacağım onu istiyor.
Of ya.
Ne yapıyor orada?
Sen deli misin ya? Kitap kokuyorsun, kitap.
Kitap mı ne? Ne diyorsun ya sen?
Pislik herif. Pislik hizmetçi. Pislik.
Ne? Sen ne çıkarttın bana?
Değil. <laughs>
İnanmıyorum ya. Ay birisi beni arıyor. Kimmiş? Bakayım. O.
Ben de en iyisi şu tabletimden birazcık oyun oynayayım.
Alo? Ne? Tamam. Şey.
Of.
Neredesin? Şey,
Buradayım aşağıda. Ne var?
bir tane kötü bir şey çıkmış. Hemen
Ne yani? Beni bu evde yalnız mı bırakacaksın? Ben bu evde...
hemen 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 geleceğim, tamam mı? Kötü bir şey çıkmış.
Ben de geliyorum. Bana bak. Ben... Aman neyse, sen ne bok yiyorsan ye.
Sana kötü bir haber bir söyleyeceğim.
Ne söylüyorsun?
Annem baban öldü.
Ne diyorsun ya sen, saçmalama.
Aa, öldü. Onun mezarına gideceğim. Sen de gelmek ister misin?
Ay kadın hastalıktan saçmalıyor ya. Git sen istediğin yere. Kadın hastalıktan saçmalıyor ya. Bir dakika, ne? Gerçek mi bu?
Evet erkek.
Nerede mezar?
Mezarı göstereyim ben.
Gel çabuk.
Tamam.
Ay.
Ay yağmur yağmış. Şemsiye.
Ay şemsiyemi almayı unuttum.
Of ben de ya. Ha, tamam yanımdaymış benim. Of,
Ay benim yanımda değil, ben de o. Ama neyse, ıslanırsam ıslanayım.
of çabuk çabuk gidelim. Ay hala kal. Bu kal.
Ay ben en iyisi evden montumu alayım.
Uf ben de ya. Ben de geliyorum ya. Bu ne ya? Üstüm ıslan.
Hocamdan mesaj geldi.
Üstüm ıslanacak ve kapıyı
Benim hocamdan mesaj gelmişti.
hissedici üstüm de ıslanacak için değiştireyim.
Of hocam ikide bir mesaj atıyor. Bakayım en iyisi. Bilgisayardan bakayım. Hocamla iletişim kurdum nasıl olsa. Hocam ikide bir mesaj atıyor.
Uf, tamam. Şimdi montum.
Ne? Onun da haberi var. Benim de hocamın anne ve babamın öldüğünden haberi var. Ve
Ne? Açık mı?
evet, ve ben de montumu şuradan alayım en iyisi.
Ah, tamam şimdi gidelim.
Uf ya. Ya.
Ben sonsuza dek seninle mi kalacağım ya? Buna bile katlanamam ben.
Uf, bir gidelim ya. Gel. Gel hadi. Ben annemin sonra biliyorum çünkü öğretmenin ne yapmış.
Öğretmenim bana sürekli mesaj atıyor geçmiş olsun diye.
Çünkü böyle nerede olduğunu şey yapıyor.
Ay hocam yine mesaj attı.
Hadi. Ya. Hadi gel. Gidelim.
Benim bir tane kardeşim vardı. Onun hocası bana mesaj atıyor şu an.
Bu. Bir de bu.
Ay hocam bir mesaj atmasan. Ne ya?
Bu senin baban. Ay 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 ay.
<laughs> Ah, annem Lale. Ah! Annem Lale. Naci babam. Her neyse ben artık gidiyorum evime.
Ben de ya.
Hocam da geçmiş olsun diye mesaj atıyor.
Ben artık bu alarak da
Hocamın mesajlarını evde okurum.
Ben de ya, bana da atmış.
Aa!
Ah, ne oldu? Ya.
İyiyim ben, sen merak etme. Hep sen oraya hizmetçi kıyafetlerine gidecektin.
Ama işte kıyafetim ıslandı diye bunu giydim. Yani şey böyle ki kirensini istemiyorum. İşte kıyafetimi. <sighs> Ya. Neyse montumu çıkartayım.
Evim evim güzel evim.
Ya. Ya. Bari kitaplarını şey yaparlar ya. Şuraya bir oturayım. Yok yok, şuraya koltuğa.
Ben de üst katta kitap okuyacağım.
Of ya, çok az.
Hocam da ikide bir mesaj atıyor.
Ya.
Ha doğru.
Ya.
Ben hocamın mesajlarını okuyacaktım.
Aa, ben de doğru. Ben de okuyacaktım.
Evet.
Hocam şeyde.
Hocam. Hocam çok geçmiş olsun diyor.
Evet. Of ya. Bir daha hoca şey yapmış. Sen anneyle baba fotoğraflarını atmış.
Sen salak mısın? Harbi harbi sen salak mısın? Hocam niye böyle bir şey yapsın? Salak ya bu kadın. Hasta ya bu kadın. İkide bir de mesaj geliyor.
<laughs> Çünkü
Temizle yerleri.
Tamam.
Ben de yukarıda olacağım.
Ya.
Acıdım sana fakir şey. Al bu parayı.
Yok yok, sana kalsın.
Sen bilirsin.
Ya.
Ve temizle şu yerleri. Senin o evine bakayım, o fakirhane evine. Hey, kilitli bu. Bu ne ya? Hasta mı ya bu kadın? Evinin her yerini mor yapmış. Her yer mor olur mu ya? Bu kadın hasta. Ay.
Ya. Of ya.
Hadi gel uyuyalım. Yani ben uyuyorum.
Ama ben uyumak istemiyorum. Ya.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Telefona gerçekten mesaj geldiği için çok özür diliyorum sizden.
Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Ve telefona geldiğim mesajlardan ötürü çok özür dilerim.
Evet arkadaşlar.
Mesela telefona mesaj geldiği için çok özür diliyorum sizden. Gerçekten çok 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 özür diliyorum sizden. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.